Vur sırtına vur. Sen de ona vur tokadı. Terbiyesiz. Geç. Vur.
Götür bu işi.
Vur.
O sırada yanında ufak lavabo var.
Maç mı gireyim?
El yıkama. Hemen hemen şurada bir şey atılacak.
Kendim maç açtım.
Aa, şurada bir
Play'de.
Ben de, ben de mi kendim maç açayım?
şey atılacak.
Hayır oğlum sen join to match basacaksın ya.
Tuvaletler banyo arasında diyorsun.
Mal mısın sen?
Oğlum join maç maç basmayacağım ben.
Sen ona basacaksın ben sana şey yapacaksın ya.
Her ev bir olmaz, her ev, her usta bir olmaz.
Öyle olmuyor.
Oğlum aynı internete bağlıyız ya şimdi biz.
Hı, tamam bastım.
Hı.
Objelem oluşuyor da. Bu setting'e bas.
Yılan gözü şey.
Oğlum setting'e bastım sen şeye geçiyorsun.
Isle.
Hı, bas. Ayarlar bura
Nerede?
Bir de ıstırsa vur.
mal. Ayarlar bura.
Isırmıyor.
Bak bak işte şuraya
Böyle sıkı sıkı.
Lan ayar oğlum bura.
ayar ayarla.
Allah Allah ayar ayar. About ne?
Sütüm yok yok.
Hakkında, oyun hakkında şeyler bunlar oğlum, çık çık.
Eee şöyle var.
Customize gir.
Oo.
Tepeden bastırınca aşağı süt geliyordur da öyle bastırıyordur. Yani o. Hı.
Öğrep sen onu.
Dünya iş çok zor.
Sıçan. Oğlum bak sen bunları hep geri
Ben birkaç şey ayarlayacağım.
Geçtiğin böyle geçiyor.
çekiyor.
Seni gidi yılan
Şimdi kocadın da dert hapis oluyor.
Hadi kalk yeter kalk.
Oram ağrıyor, buram ağrıyor.
O da
Bak abiler gibi.
Seni gidi yılan bu burada yaşadı burada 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 da ba da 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 ba da ba da ba da ba da koca kısa bir Eee ha bu ne?
geçti. Hasta, kocalık hastalığıyla geçiyor. Aha. Ne varmış, ne büyütmüşüm, ne bir şey etmişim. Bir şeyler kalmıyor.
D D Day.
Hı?
Ben de deneyeceğim D D Day'ı.
Deep Dive.
Bu üstten bastın sen? Böyle üstten mi bastın?
Evet.
Anasının köpeğine gibi hiç doğuruyor, dövüyor, besliyor.
Oha, haritayı indirebiliyoruz buradan.
Evet ben indirdim ve Western Front indirdim.
Onlar bir sakın hiçbir duyuyor. Kimse evden kovmuyor.
West Front güzel mi?
Ne dava?
Ne diyor? Ne diyor diye?
Bilmiyorum valla.
Ne bileyim bana diyorlar.
He. Ne dedi?
Ben de indirdim.
Kim neydi bese öl diyeni yok.
Bunu indireceğim.
Hayır bir şey demedim de bazıları diyorlarmış.
E fazla öl diyeni yok. O kapıdan seni çıkarıyor ben kapıyı bak.
Bunu indirdim.
Öyle diyen de o köprüden geçecek.
E, ne yap?
He.
Ne diyorlar? Ne yap?
Dice Die'yi indireceğim.
Bak ha.
Başka da indirmeyeceğim ya.
Kasama bakacağım.
Bak he.
Kasama bakacağım.
Fazla indiremeyeceğim.
Giderim ben de diyorlar.
Ay desin ne? O işte koca kadın niyeti etti.
Online maç.
Tarlasını topladını sattı, evini de kızına sattı şimdi.
Ben var ya. Bunu Dress D D oynayacağım ben.
Öldü mü kızı ev de kızına kaldı.
Dress Die oynayacağım.
Oğlanlar hazır ev alıp diyorlar, köyü konduruyorlar gari,
Grand Dive değil oğlum, Deep Dive.
Deep Die
milletin
Bak,
işte.
tarlalarına.
bak.
Böyle altı oynayacağız.
Bizim oradaki
Ondan sonra
Deep Dive ne
kadın var.
üç oynayacağım.
demek söyleyeyim mi?
Anne, kadın ne yapmış biliyor musun?
Çıkarma. Deniz çıkarması.
O bir oğlanla, oğlunla, bir oğlunla bir kızı var.
Hı.
Ah.
Oğlunu üç dört ay kızı hiç evlenmedi.
Pakistan.
Hiç evlenmedi kızı.
Saldırın.
Şimdi İzmir'de duruyor.
Hay anam.
Anasından ve ha?
Çalışıyor. Çalışıyor.
Annem çalışıyor bilmiyorum.
Hı.
Gözü kocaman anne.
Hı.
Belki şeyle
Çok güzel lan.
hemen en fazla kırk yaşında, kırk yaşında
Hı.
Bunu bir de insanlar varken oynayacağım var ya.
fazla.
Şu cephelere, şuraları pusala.
Bir tek iki kırk yaşında var. Hiç evlenmedi. Oğlu ona karnının üç tane evi var dedi.
Pusmuşlar zaten bak.
Babasına şey O boşandığı adamdan. O, ondan oldu.
Vuruldum.
Kendisi o, yaşlı adamı
Ananı satayım, vuruyorlar. Bunlar gerçek asker.
C'den vuruyor.
vardı.
C'den vuruyor.
C'den vuruyor.
Yaşlı adamı.
Buralara nasıl gelemiyoruz biz?
Adam evi kaldı. Ama adam yani iş görmez abi.
Ha, gelebiliyoruz.
Vardı sadece
Hı.
Selamünaleyküm kardeş.
yani maaşı kalsın, maaşı kalsın, evi, evi kalsın diye etti.
O cephelerine geçtim. Mehmet cephelerini atlatmasam.
Birine ev verdi.
Bu ölmüyor lan.
Birine de ö- öbür ev babasından kalan evi verdi.
Çünkü vuramıyor. Şeye vur, demire vuruyor.
Ondan sonra bir de babasıyla her şeyi güzel satmış da şey.
Öldürdüm. Bu cepheyi alacağım.
Hadi.
Vallahi alıyorum Mehmet.
Hadi kız kimsesizler evine vermemiş.
Hı? E, her yerine.
Açık parasını vermemiş.
Buraya aldım.
Ben orada ben oralardan bir, bir geline varsam demiş, gelin de
Alıyorum.
Oğlum acıtırsın da kalk yavrum ya.
şey yapacak demiş. Öbürkü varmış. Kız, kız desen anasından anasından şey etmiyorlarmış.
Kız, kız anasından anasını koymaz, İzmirler değilse oruçluk yapıyordur kız.
Alıyoruz. C'yi anla.
Çalışmasa ne edecek? Oruçluk yapıyordur kız evlenmediği için.
Gel
Bitti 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 bitti.
Zaten anasını koymaz, oruçluk yapana kadar.
Bu tek
El bombası, el bombası.
Etmez.
Ben, ben edeceğimi et, ettim demiş.
El bombası salla bir tane ya.
Ne yaparsın bize?
Ne olacak?
Kimin bu kimin?
Kızım
Hadi bak bu
Ama
Oo tank.
Ben yerim.
Efe neye bakıyor? Efe neye bakıyor?
Almanların keskin nişancı tüfeğini al. Çok güzel.
Tabii.
Halil. A
Ablam
Patladı sonra.
Halil Almanların keskin nişancı tüfeğini
Gel. Bak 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 bak.
Ha.
al. Çok güzel.
Bacımın suratı. Bak bak bak.
Neyse.
Ama ama
Ablanın suratı.
Bayraklarını indiriyorum bir dakika.
annemle ikisini gördü.
Patladı mı lan tank?
Hı.
Yo, aşağı kaçtı.
O daha bakıyor.
Aşağı kaçtı?
Hı.
Bak.
Nerede oğlum tank?
Arada beni
Oğlum görmüyor musun tam
He.
Gel.
koskocaman?
Gel.
El bombalarını at üstüne.
Tam gel.
Açacağım.
Telefona bak.
Hı.
Çıkamaz oradan.
Bak şöyle yapacağım.
Bak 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 bak.
Şöyle.
Hı.
Şöyle atacağım.
Sırf kızımlara buldum
Gel.
Şöyle patlatacağım.
yok. Atalak adamı koydu.
Uf, combo güzel combo değil mi?
Pişman olsun karılar, kocalarına can istersin.
Ama ev, ama ev adamına bakan yok.
Sen atılacak yeri bilmiyorum. Açık yandan atacaksın.
Eğer bakan yok olmasın olmasın.
Ha, adam indi, adam indi, vur.
Evi kaldı.
Kendi evimi ben olmadı,
Evi
Ay bombası attı arkana.
kendi evimi ben olmadı değil mi? Ben kendim kocaya vereceğim. O, o koca karının durumu o işi. Sen kim öyle diyor.
Çıkamıyorum.
O da şey iyi değil.
Heh, çıktım.
Aha, nasıl çıkıyor?
Nereye geleceksin ben
Valla anne,
İndiriyorum bayrağı.
ona dert mi?
İnternete çıkıyorum sana.
Ben kendi evimi vereceğim adam olmadım.
Bayrağı indiriyorum aga.
Ondan sonra artık ev alacağım diye.
hayır, kızına veren diye almış.
İndir.
Ne kadar veren dedi kimse evimi valla. Eter çatır kursalar yine koca varsa ev alıyorum, ev almam.
Tankistan.
Öyle zar zor şöyle.
Aynen o. O konuda karı aklısına ben sana.
Hmm. Haftasından kocası yeniden giden adama var mı?
Belli gidiyor.
Hı.
O doğrusu. Adam gibi adam valla.
O da, o da, o da tadı
Ya amına.
Bir tane Allah doğrusu kızına
Ya ben Almanım.
Hı.
Almanların keskin nişancı tüfeğini çok seviyorum.
Şimdi adama var mı için evini kursan?
Aşırı güzel.
Online mı oynuyorsun?
kızı şeyini
Hayır.
Şimdi Van öldü, Van öldü mü ben?
ona da ilk adamı atı at at dedi.
Hadi indirin şu C'yi lan.
Dedi dedi vardı.
Aa.
Lan az önce C'yi indirdim.
Koyun çalışma dedi, koyun çalışma dedi kadın.
Şimdi inmiyor bunu.
Yeter vardı.
Daha az önce indirdim C'yi.
Çünkü etrafında adam var.
Yok.
Şimdi ben
İyice kontrol. Bak önde adam var gözüküyor.
evime ömürden koyacağım.
Nerede adam var?
Halil koyacağım evime, kendim koca istedim.
Haritaya baksana.
Kocadan bana ev var diye.
He.
Adam almayacağım ben.
Bok ya bak.
Ömür, öl, kendimi öldürürüm yine oraya.
Yani kız sadece anne kız
Karın, karın
Bak. İniyor şimdi.
yatmak kalkmak yok ki. Sadece yemeğini yediriyor, Şey böyle.
yatmak kalktı, yatsın kalksın yemeğinden işte Adam karamı. Bakı toplayalım.
Bir ara bir haritaya girmişim, tamam mı? Alçak yerde biz kalmışız, düşman üst tepelik yere geçmiş.
Diyor, sen büyük karı.
Bize bir tanklarla bize bir bomba atıyorlar.
Borç ettin, deden oğlum damadın borçlandırdın.
Sen ne yapıyorsun?
Ayakta duramıyoruz.
Borç ödemeden bir de adam oldu.
Çünkü herkes öldürüyorlar, tarıyorlar.
Daha borcunu ödeyeceksin gittin mi?
Tepeden at otomatik sıkıyorlar, tanklar sıkıyor.
O dağıtın yarısını oraya verdim. Yarısını da bir alayım.
Kuleye, kulelere saklanalım dedim, kuleleri
Hı.
Telefonla aldım, vermiş.
de basmışlar.
Bu arada adam bir telefonu bana vermiş.
Ondan sonra insan aldığı borcu öder.
İndirdim. İndirdim.
Aldığın borcu yemez.
Kaldırdım bizim bayrağı. Mehmet C'ye bizim bayrağı kaldırdım.
Kaç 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 kaç, tankı patlatacaklar, kaç.
Ben veresiye bir şey alsa, bir, bir sucuk alsa yemem. Bir dükkana borcum yoktur. Biz zepsecilerden param yetmez de. elli kayma, on kayma borcum kalırsa onu darala öderim. Ben öyle şey istemem. Ne diyorsun Fidan?
Bomba attı O'ya.
Evlatlarını söyle, o yüzden koca.
Daha bugün seks, bugün seksen, seksen milyon dedim.
C'yi kaldırdım. C'yi aldık. Mehmet C'yi aldık Hasan.
Ver kızım dedi. Şey, fazla fasulyeye.
Şimdi E'yi alacağım. E'yi, E'yi almak zor ama ya.
Yetiden şeye vereceksen bana dedim. Alırım dedim. İki de bir aldı. Al dedim.
Hadi E'yi alacağım aslanım.
Allah seksen milyon, parça kalksa yemiyor.
Hayır, almadım diyorum.
Ee, hı.
Falan para vereceksen alayım dedim.
Lan lan nereden sıkıyorsun?
Bana öyle şey zor gelmiyor. Oluyor. Seksen kaymıyor. Fidan acından ölse seksen kaymıyor. Parça kalksa yemez. Ben de zaten kalksa yemem. Seksen kaymıyor.
Tankın hassas yerinden sıkıyorum.
Sen seksen galiba değil diyorsun, aldın şey diyorsun.
Altmış aldı altmış.
Hı. Eh? Hı.
Tankın hassas yeri arkası Mehmet. Onu öğrendim.
Arkası değil, yanları şey şey tekerlek tekerlek gibi yerlerin orla.
Arkasıymış.
Oralar zayıf zırhlı olur.
Eh?
Halil skopsuz oynuyorum ama.
Hı, taksıdan durmuyor.
Mehmet E'yi de alıyorum aslanım.
Keşke kartları alıp geliydiniz valla biz de kart oynayaydık.
Oynardık evet.
He, sen gelseniz de gelirken kartlarını.
Ne?
Karttan gelseniz de oynayacak kartları.
Adi İngilizler kendilerini en iyi sanıyorlar.
Evet, en iyiyiz.
He?
Ama
Ben İngilizim aslanım.
Alman keskin nişan tüfeği mi yoksa İngiliz keskin nişan tüfeği mi bak?
Yok, oyun oyuncu.
İngiliz.
Uyusun kızım ne diyorsun?
Yo, Alman hem otomatik sık hem Alman'ın mermi yenilemesi ihtiyacı yok.
Şöyle gari bizim köyünde borç veriyorlar ya gari.
Alman tek mermi yenilemede yedi mermi sıkabiliyor.
İyice bunların arkası iyice kudurmuş da hiç, hiç insan dinlemiyor.
Aynen burada sanki öyle yapabiliyor.
Evet, yaparsın. Ben yapıyorum.
Halil ermiş olmuş baksana.
Bak. Bak bunun skopu ne kadar iyi.
Hı? Boğazlar sağlam.
Baksana.
Uzaktan sıkabiliyor mu?
Evet. Bak.
Boğazlar motor gibi.
Skopa bak. Değil mi?
Hı.
Baksana duvara.
Güzelsin.
Kanka acil duvara bak.
Ey bak buna bak.
Hı.
Evet. Bizim de makinalı tüfeğimiz var. Baksana.
Ben makin onu Ben makin makineli tüfek oynamıyorum ki.
Hayır bilmiyorum bana ben.
Ya sen kafanı böyle yap.
Şey diyorum kızım, Bunlara
Aslanım ben makine makinalı tüfek oynamıyorum.
Az önce açık mı ses?
çay koyacağım diye uğraşma. Çay etti bunlara uyumazlar sabah kadar otururlar.
Evet.
Skop.